I got nothing.
Evet, MotoVizyon kanalından herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün Bajaj Pulsar N250 motorunun incelemesini çekeceğiz. Yakın bir arkadaşımdan rica ettim. Motoru sizler için aldım. Sadece aynaları sökük gördüğünüz gibi. Şu şekilde yapacağız inceleme videosunu. Önce bir teknik özelliklerinden biraz bahsedeceğim. Akabinde tasarım ve sıfır alınan bir motor olduğu için 5000 kilometreye kadar kullanıcı yorumlarını aktaracağım size. Öncelikle 249 cc motosikletimiz 24,5 beygir gücünde. 21,5 torku var. Benzin deposu 14 litre. Tek silindir bir makina. 5 vites, yağ soğutmalı. Zaten 5 vites ve yağ soğutmalı olması konusunda bayağı bir eleştiri alan, eleştiriye açık bir makina. Hemen hemen kilometrede 3 litre, 2,5 litre civarı tahminimce yakıt yakıyordur. Gelin bir bakalım ne var ne değil, nedir. Tasarımdan şöyle başlayalım. Öncelikle motorun kafa kısmını bir yorumlayalım. Gördüğünüz gibi farlar gayet güzel, gayet başarılı, mükemmel bir tasarım. Gerek park farları olsun, gerek normal farları olsun. Şu şekilde hatta kontağı açarsam eğer güneşten gözükürse tabii. Şöyle güzel yakışıklı bir kafa tasarımı var. Her iki tekerde de ABS, her iki frende de ABS mevcut motosikletimizde. Akabinde şöyle gösterge inceleyelim. Bir dijital, bir analog olacak şekilde iki göstergemiz var. Onun yanında yağ arızası, motor arızası tarzı arıza lambalarımız var. Konsollara şu şekilde ufaktan bakalım. Vites göstergemiz mevcut. Burada gear gözüktüğü üzere. Yine sol tarafta sol ve sağ sinyalimiz, selektör butonumuz, uzun kısa lambalarımız ve kornamız mevcut. Şöyle de kornasını dinleteyim size. Yine burada Bajaj tarafından düşünülmüş çok ince güzel bir detay var. USB bağlantısı var motosiklette. Hani gerek kamerayı gerek telefonu zor durumda kalırsanız, uzun yola ya da şehir içine çıkarsanız buradan şarj edebilirsiniz. Yine depo kapağımız aynı bu şekilde. Gayet güzel, gayet kaba bir tasarımı var aslında şu depo kısmının. Gayet yakışıklı bir tasarım.
Kendiliğinden motor koruma demirleriyle geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hani isterseniz bunu büyütebiliyorsunuz ama bunlar da gayet yeterli naked bir motor için. Şu şekilde pedalları göstereyim. Pedallar, sürücü pedalları gayet güzel. Süngerle kaplanılmış. Titreşim hissiyatını azaltmak için. Ama artçı pedallarında mevcut değil. Yine bu şekilde de aynı sol tarafta. Motorumuzda orta sehpa da mevcut. Sehpaya alındığı zaman gayet yakışıklı, gayet güzel duruyor. Orta motor blok tasarımı bu şekilde. Dediğim gibi depo ve motorun ortası. Selesi hemen hemen benim bu motorla bir 50-55 kilometre tecrübem var. Gayet rahat bir sele. En azından sürücü için. Tek sorun çok fazla arkaya oturduğunuz zaman şuradan öne doğru kaydırıyor sele. Dolayısıyla hani şu kısma oturmak zorunda kalıyorsunuz. Buradan bacaklarınızı sıktığınız zaman şurası alt takımları rahatsız etmiyor yani erkekler olarak. Artçı selesinde de biraz tecrübem var. Benim motoruma göre, bir racing motora göre artçı selesi gayet konforlu, gayet rahat ama tabii ki sürücü selesi kadar gayet konforlu değil. Motorun arka tasarımına ve arka farlarına gelelim şimdi. Sinyalleri ve stopu aynı bu şekilde gayet güzel, yakışıklı. Gayet zaten tüm aydınlatmaları LED, bu konuda taviz vermemiş, gayet güzel gözüküyor. Plakalık yine bu şekilde. Yine bu Bajaj modellerinde olan klasik, artık gelenekselleşmiş bu Hindistan <laughs> işi diyelim daha doğrusu. Hindistan işi çamurluk bu şekilde. Onun dışında motorda benim beğendiğim performans egzoz tarzı, spor egzoz tarzı şöyle çift çıkışlı güzel bir egzoz koymuşlar. Dolayısıyla bu da rölanti sesini, yüksek devir sesini etkiliyor. İsterseniz gelin bir sesine bakalım, çalıştıralım motorumuzu. Bu şekilde de güzel rölantide bir sesi var. Biraz ara gaz verelim çok yormadan. Yüksek devirlere çıktıkça tabii ki tek silindir olduğundan mütevellit istenilen, tatmin eden o yüksek silindirli motorların sesini tabii ki vermiyor. Motor hakkında söylemem gereken, şu an güncel liste fiyatı hemen hemen 140 bin liraya yakın bir motor. 5 vites bir motor. Benim eleştireceğim iki şey var. Bir yağ soğutma olması. Yağ soğutmaya karşı birazcık ön yargılıyım. Bir de bu motorun 5 vites olması. Çünkü bunun muadilleri olan RS200, işte NS200, yine aynı Naked modeli. Bunlar 6 vitesken hani bu motorun 5 vites olması birazcık uzun yollarda ya da çevre yollarında, otobanlarda insanı birazcık sıkıntıya sokuyor.
Onun dışında tam bir şehir içi kullanım ve ilk motorum olacak benim diyorsanız gayet alınabilir. Abi ben 250 SR, R25, MT25 alamıyorum. Hani benim maksimum 150 bin, 140 bin liraya kadar bütçem var. Motor sürmeyi bilmiyorum. Daha önce debriyajlı motor kullanmadım. Vitesli motor kullanmadım. Scooter tecrübem oldu. İlk defa motosiklet alacağım. Motosiklete hevesliyim diyorsanız alınabilitesi yüksek bir motor. Alınır. Herhangi bir arıza, herhangi bir kronik sıkıntı kullanıcı tarafından, motorun sahibi tarafından gördüğüm kadarıyla bir sorun yaşamamış. Motor zaten güncel şöyle 4648 kilometrede. Hemen hemen bir 5000 kilometre tecrübesi var. Sadece ilk bakım rodajdan sonra rodaj bakımını yaptırmış. Akabinde bir de 5000 bakım olacak. Servis bu şekilde iletmiş. Tabii ki kitapçıkta yazan değerler farklı, motorun orijinal kitapçığında yazan değerler. Ama bu şekilde servisten güncelleme bilgi verilmiş. Dışarıdan şöyle genel bir bakalım. Motorumuz birazcık muadili motorlara göre sele yüksekliği birazcık küçük, ufak yani. Benim boyum 1.86, motora çok rahat bir şekilde oturup çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Dışarıdan çok hafif belki aldığımda sırıtıyor olabilir. Çok fazla yorum sormadım dışarıdan insanlara. Evet, fren konusuna bahsetmedik. Frenleri dediğim gibi ABS fren. Şöyle hatta biraz yakın çekim yapıp bakalım. Her ikisi de disk fren. Fren konusunda da gayet memnun olduğunu söyledi kullanıcı arkadaşım. Herhangi bir sorun yaşamadığını, hatta lastiklerle ilgili de herhangi bir sorun yaşamadığını söyledi ama tabii ki de sadece bunu şehir içi kullandığı için şehir içi sürüşte lastiklerin ona bir sorun yaratmadığını kuru asfaltta iletmişti bana. Lastikler tabii ki de değiştirilebilir. Zaten çok az motorun fabrika çıkışı lastikleri yeteri kadar iyi oluyor. Motor hakkında benim anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi motosiklet sürmeye bir yerden başlamak istiyorum. Şehir içinde kullanacağım, uzun yol yapmayacağım diye düşünen, özellikle genç yaşa hitap eden bir motosiklet olmuş. Gayet güzel, gayet hoş bir tasarımı var. Özellikle şu kafa ve far tasarımları tarafından gayet güzel tasarlanılmış. Hani o birazcık da alışılmış Bajaj motorlarının dışına çıkıldığını düşünmekteyim ben. Birazdan aksiyon kamerasının açısını ayarlayarak umarım bir sürüş videosu da çekeceğiz şehir içi. Dediğim gibi aynalar olmadığı için biraz ben aynaya alışık olduğum için Racing motorda sorun olursa olur, olmazsa devam. Hadi bakalım. Teşekkür ederim şimdiden izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.